Bir alışkanlığı nasıl ediniriz hiç düşündünüz mü? Örneğin hepimizin yapmak istediği şeylerden olan günde 2,5 litre su içmek veya her gün aynı saatte yatıp kalkmak. Böyle şeyleri hepimiz alışkanlığa dönüştürmek istiyoruz. Nöron olarak adlandırdığımız sinir hücrelerimiz belli başlı alışkanlıklar edinmemizde rol oynayan en önemli dostlarımız. Vücudumuzda bunlardan yaklaşık 100 milyar adet var. Bunların temel görevi vücudumuzdaki bilgi aktarımını sağlayarak bizim yaşamamızı devam ettirmek. Bu nöronların birbirleriyle oluşturdukları bağlantılara da sinaps deniliyor. Peki bu sinir hücrelerinin alışkanlık edinme etkisine gelirsek. Basitçe anlatmamız gerekirse bir kişi bir davranışı tekrarladıkça o davranışla ilgili nöral yollar dediğimiz yollar güçleniyor. Bu sürece sinaptik plastisite deniliyor. Bu nöronlar arasındaki bağlantının zamanla zayıflayabilmesine ya da güçlenmesine işaret ediyor. İşte bu nöron bağlantıları biz ilgili davranışı tekrarladıkça beyinde daha kalıcı hale geliyor ve biz alışkanlığı edinmeye başlıyoruz. Nöroplastisite de bununla ilgili bir kavram. Geçmişte bilim insanları beyindeki değişim ve ilerlemenin belli bir yaştan itibaren durduğunu savunurdu. Yani bu konuda oldukça sabit ve değişmez bir görüş hakimdi. Oysa sonradan yapılan araştırmalar beynin kendi kendini yenileme kapasitesinin hiç bitmediğini ve beyindeki gelişimin, değişmenin yetişkinlikte dahi devam edebileceği sonucunu ortaya koydu ve buna nöroplastisite denildi. Peki bu nöroplastisite denilen nimete bir örnek daha. Bir kişi her sabah uyandığında sosyal medyaya bakma alışkanlığına sahip olsun. Günümüzdeki insanların pek çoğu yani. Bu alışkanlığı yapmak yerine de meditasyon yapmak istiyor olsun. İlk başta meditasyon yapmak zor gelecektir. Çünkü beyin hala eski alışkanlık yolunu, yani uyanınca telefona bakmayı tercih ediyor. Ama kişi her sabah 5-10 dakika meditasyon yapmaya odaklanınca beyinde yeni bir sinaptik yol oluşuyor. Zamanla bu yol güçleniyor ve meditasyon davranışı otomatikleşiyor. Eski sosyal medya alışkanlığı ise kullanılmadığı için zayıflıyor. Yani beyin eski alışkanlık devresini söndürüp yenisini oluşturarak kendini yeniden yapılandırmış oluyor. Buna da nöroplastisite deniliyor. Zihnimizi eğitmek sandığımız kadar zor değil. Sadece biraz emek vererek beynimizdeki yolları yeniden inşa edebilmemiz mümkün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.